Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Bugün yirmi iki Kasım iki bin yirmi bir Pazartesi. Dolar Cuma günkü olağanüstü şey kriziyle on bir lira yirmi yedi kuruş seviyesine kadar çıkmıştı. Bugün sabah saatlerinde Türkiye'de piyasalar henüz açık değilken Asya Pasifik piyasalarında on bir yirmi üzerinden satışlar geldi. on lira doksan iki kuruşa kadar geriledi. Ancak öğleden sonra on bir sıfır yedi on bir yirmi aralığında dolar T L salındı. Akşam saatlerinde kabine toplantısının hemen akabinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarıyla tarihteki en yüksek seviyesine çıktı. An itibariyle dolar on bir lira kırk dört kırk beş kuruş seviyesinde. Bakın on bir buçuk lira seviyesine geldik. Çok ilginç şeyler oluyor. Ee, İYİ Parti Ankara Milletvekili Durmuş Yılmaz'ın bu gece çok olağanüstü şeyler olacak, olabilir şeklindeki açıklaması Plan ve Bütçe Komisyonu'ndan Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun, H D P Milletvekili Gergerlioğlu'nun tweetiyle kamuoyuna mal olmuştu. Cuma günü gece yarısına kadar onu beklemiştik. Tabii resmi gazetede üç şehir müftüsünün değiştirilmesi dışında olağanüstü bir karar çıkmadı. Ne Hazine Bakanı değiştirildi ne de sabit kur rejimine geçildi. Orada bir yirmi kuruş kurda vatandaşın cebinden çıktı. Şimdi de Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün yirmi, on bir yirmi seviyesinde, on bir yirmi iki seviyesindeki kuru on bir lira kırk yedi. Bakın ekranda dursun böyle, biz yorumumuzu yapalım. An itibariyle nasıl fakirleşiyoruz, kur nasıl artıyor görelim. E, siyasetçilerin ne konuştuğu, nasıl konuştuğu çok önemli. Cuma günkü kriz bize şunu gösterdi. Muhalefet ya da iktidar herhangi hangi partiden olursa olsun milletvekillerinin, bakanların çok dikkatli konuşması gerekiyor. Türkiye gibi kur şokundan geçen bir ekonomide bu daha önemli bir konu. Bakın on bir kırk yedi eşiğine geldi. Ee, şimdi on bir kırk yedi, on bir elli çok kritik. Ee, tabii diğer tarafta e, kurla ilgili, dolarla ilgili hükümetin bir takım hazırlıklar yaptığına dair vahim iddialar dolaşıyor. Eminim bunlar sizin kulağınıza da gelmiştir. Birazdan o iddialar neler, bunlar ne kadar olur, seçimden önce bunların ne kadar pratikte, borsada, döviz kurlarında karşılığı olur, bunları aktaracağım. Ancak artık şu son hamleden sonra gördük ki bu bizzat hükümetin yükselmesini istediği seviyeye doğru kur gidiyor.
E, orada da on iki lira, on iki buçuk lira seviyesinden bahsediliyor. Şimdi bu gidişlerde yükseliş ne kadar hızlıysa iniş de o kadar sert oluyor. Dolayısıyla e, hükümetin aslında şeffaf bir politika uygulayacağından emin olsak, e, yarın öbür gün kuru ters hareketlerle aşağıya indirecek bir hamle yapmayacağını bilsek, e, inanın tekrar on altmış on yetmiş iki seviyesine bu kur gerileyebilir mevcut teknik grafik açısından, teknik analiz açısından, ama öyle değil. Kurun yükselmesini isteyen bir e, bakış açısı var. E, bu sefer de böyle ekonomide bunu deneyelim ifadesi var. Çünkü artık Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Serdar Çam bile bunu bugün uzun böyle seri tweetler halinde paylaştı. Şahsi Twitter hesabında Türkiye ekonomide yeni bir şey deniyor diyor. Deniyorsunuz da Sayın Çam, yani çamları da devirme ihtimali var. Burada sınırları da çok zorlamamak lazım. Evet, kur Eylül'e kadar gerek gerçekten gereksiz yere basıldı. sekiz lira civarında suni bir şekilde tutuldu. Steve Hanke, John Hopkins Üniversitesi'nden iktisat profesörü Steve Hanke yüzde elli sekiz olarak açıkladı Türkiye'nin Ekim ayı itibariyle yıllık tüketici enflasyonunu. Enflasyonun yüzde elli sekiz olduğu bir yerde kurun yüzde yirmilerde kalması zaten anormal bir şeydi. Tamam, bu veri şu an olması gereken yere geliyor ama bu şekilde gün içinde yirmi kuruş otuz kuruşla bir yangından mal kaçırırcasına bu yapılırsa arada çok zayiat olur. Bu ihracata yarar gibi görülen bu yükselişte bir süre sonra zarar olarak e, arada borcu vadesi gelen işletmeler açısından da bir maliyet olur. Dediğim gibi e, bu planlı bir, kontrollü bir kur operasyonu, ancak burada kontrolü kaybederse hükümet gerçekten doksan dört krizinde olduğu gibi, Çiller hükümetinde olduğu gibi bu enkazın altında kalabilir ve seçimle ilgili hazırlıklar yapılırken seçim e, seçimde bunun altında kalabilir. Seçmen bunun faturasını hükümete kesecektir. Dolayısıyla bu kadar da e, saldım çayıra Mevlam kayıra mantığıyla bu kur hareketlerinin yürümesi mümkün değil. Zaten dışarıda Amerikan Merkez Bankası'nın artık faiz artışını Haziran'a kadar çekebileceği konuşuluyor iki bin yirmi iki yılında. Çok dikkat etmek lazım. Belli bir dengede bunu tutmak lazım. Bunun içinde her neyse o planlar, onları biraz konuşacağız ama ondan önce tabii bu gece yarısında e, otogaza, L P G'ye yüzde yine e, on sekiz kuruş zam gelecek. E, kırk iki kuruş, kırk beş kuruş cumartesi günü gelmişti. Motorine elli kuruş, benzine elli iki kuruş, akaryakıtta zamlar devam ediyor. Hareketlerdeki o yeşil ve kırmızı mumlardaki anormal yükseklik ve yükseklikleri, büyüklükler dikkatinizi çekiyor. Belli ki burada aslında esas oyuncu bizzat kurun yükselmesini isteyen hükümet, hükümetin yönlendirdiği ekonomi kurumları, hazine, Merkez Bankası, kamu bankaları, Varlık Fonu Yine Borsa İstanbul, algoritma vesaire, yurt dışı, Londra, bıyıklı yabancılar derken burada bir şey var ve tehlikeli kısmı bundan sonra başlayacak gibi görünüyor bu kurla ilgili planın. Şimdi on bir otuz beş eşiği geçilmeden on bir T L üzeri kırılgan demiştim. Bakın altyazıda da geçiyor. Artık on bir otuz beş T L geçildi. Artık on bir üzerinde, on doksan beş desteğinin üzerinde, on bir üzerinde yol almaya devam edecek en azından mevcut veriler ışığında. Ee, diğer tarafta e, aşağıya doğru da bir satış gelirse on doksan iki, on seksen beş, on yetmiş iki. Yukarıda bu saatten sonra on bir ellinin eşiğine geldik biliyorsunuz. on bir elliden sonra on bir elli iki, on bir elli dokuz, on bir altmış beş destekleri, dirençlerini takip edeceğiz. Euro'da e, an itibariyle Euro e, Türk lirası on iki seksen beş eşiğinde. Orada da on iki doksan iki, on üç sıfır beş, on üç on destekli dirençlerini takip edeceğiz. Euro dolar paritesi bir on üçün altında, dolar endeksi doksan altının üzerinde. Dolayısıyla aslında ne yazık ki kurda geçmişte yapılan yanlışlığın bedelini şimdi daha fazla geniş davranarak kur riskini de bu sefer kur artışını da içeriği tahrip edecek bir boyuta doğru taşıma hamlesi var ki eğer dedikleri müdahaleleri önümüzdeki aylarda yapacaklarsa demek ki bu seviyelerde yüksekten birileri döviz satacak. E, altınla ilgili kısmı da verip, altın ons grafiğini verip sonra bu vahim iddiaları aktaracağım. Altında e, bin sekiz yüz elli, bin sekiz yüz yetmiş ve bin sekiz yüz seksen ve bin dokuz yüz on dirençlerinin kritik olduğunu söylemiştim. Bugün tabii Amerikan Merkez Bankası Başkanlığı'na Joe Biden'ın, Başkan Biden'ın mevcut başkan Jerome Powell'ı aday göstermesi artık mevcut para politikasında keskin bir dönüş olmayacağı anlamına geliyor. Varlık alım programı aylara göre azalarak devam edecek ve Haziran'a kadar bu iş belki Mayıs'ta bitirilecek. Haziran'dan itibaren de elli baz puanlık yüzde sıfır beşlik bir artıştan bahs-, yüzde sıfır ellilik bir artıştan bahsediliyor. Yani faiz artışı yılın ikinci yarısına geçmeden hem tam ortasında olabilir deniliyor ki bu doların değerini artıracak. Dolar endeksindeki o doksan dört doksan dokuz aralığı, euro dolardaki bir sıfır sekiz bir on üç aralığına doğru gerileme e, senaryomuzu destekleyen gelişmeler bunlar. Bakın bugün onsta e, ons bin sekiz yüz on bir dolarla bin sekiz yüz kırk dokuz dolar arasında gitti geldi. Ons külçe otuz bir virgül on gramlık külçe altın fiyatı. Tabii Gram tarafında da kur etkisiyle bunu tam hissetmesek bile ons eğer bin sekiz yüzün altında hızlı bu şekilde şelaleden düşer gibi inerse bin yedi yüz ellide tutunamaz, bin yedi yüz yirmi bin altı yüz yetmiş desteklerine doğru çekilirse o zaman e, belki de dolardaki bu rallenin de e, biraz sonra anlatacaklarımla aşağıya dönmesiyle yıl sonunda altı yüz liranın altına bile gerileme ihtimali var gramın. Gümüş de yine bugün onsu yirmi dört sıfır dokuza kadar geriledi. yirmi üç seksen, yirmi dört elli beşe geriledi. yirmi dört sıfır dokuz, yirmi üç seksen beş desteklerini takip edeceğiz. Gümüşün dokuz yüz doksan dokuz ayar gümüşün gramı da sekiz lira doksan yedi kuruşta. E, ons tarafı maalesef e, önümüzdeki günlerde satış baskısını daha derinden hissedecek. E, şu vahim iddialara geçmeden bir de iki bin yirmi bir yılında şu ana kadar on dokuz Kasım iki bin yirmi bire kadar hangi yatırım aracı ne kadar kazandırmış, ne kadar kaybettirmiş ona bakalım. Dolar T L otuz bir Aralık iki bin yirmide yedi lira kırk dört kuruşken işte şimdi bu on dokuz Kasım'da on bir yirmi üçte ama şimdi o on bir kırkın üzerine on bir kırk beş, on bir buçuğa doğru geldi. Bu hesapla yüzde elli bir yılbaşından bu yana, Ocak iki bin yirmiden bu yana yüzde elli bir, Kasım ayında yüzde yirmiden fazla değişmiş oldu. Euro T L dokuz sıfır sekizden on iki altmış sekize, on iki seksene, on üçe doğru gidiyor. yüzde kırk, dikkat ederseniz yüzde elli civarında aslında gerçek enflasyona yakın yerde bir kur artışı var. Kur artışıyla T L'nin dolar karşısındaki değer kaybının aynı şey olmadığını hatırlatayım. E, gram altın dört yüz elli iki liradan işte altı yüz altmış altı yüz yetmiş liralara geldi. Orada da yüzde kırk yedi civarında ama Kasım ayında yüzde yirmiden fazla bir artış var. Mevduattaki artış yüzde yıllık yılbaşından bu yana değişim yüzde on beş virgül sekiz mevduatın getirisi. Kasım'da yüzde birin altında. Ons altın bakın bin sekiz yüz doksan ikiden bin sekiz yüz altmış ki bugün bin sekiz yüz onlara kadar bin sekiz yüz yirmilere indi maalesef ekside. bist yüz bin dört yüz yetmiş altı puandaymış otuz bir Aralık iki bin yirmide. on dokuz Kasım iki bin yirmide bin yedi yüz otuz yedi, bugün de bin yedi yüz elli beşten kapattı. yüzde on yedi yirmi civarında, yüzde on sekiz civarında bir artış var ama esas artış Kasım ayında. Aslında hem altın doları ve dolar kurunu yukarı çıkaran hem de borsayı yüksekte tutan bir gizli el var. Bu gizli el muhtemelen erken seçim öncesi birazdan aktaracağım senaryoyu desteklemek için bunu böyle yapıyor. Peki neymiş bu dolar alanlara yeni tuzak mı kuruldu diye madde madde geçelim. Bunlar önemli. Bakın ne kadarı tutar? Kağıt üstünde yazıldığı gibi ekonomide bu birebir ekonomi laboratuvarında aynı sonucu verir mi bilemiyoruz. Dolayısıyla bunlar yüzde yüz böyle olacak diye bir kaydı yok. Lütfen siz de o ihtiyatlı ama bu ihtimalleri de göz önünde bulundurarak değerlendirin. Dolar alanlara yeni tuzak kuruldu iddiası. Erdoğan ve Bahçeli on yedi Kasım'da M H P lideri Devlet Bahçeli, Cumhurbaşkanı Erdoğan on yedi Kasım'da sarayda bir araya geldi ve on dokuz Haziran iki bin yirmi iki Pazar gününde erken seçim yapılması için mutabık, mutabakata vardıkları iddia ediliyor. Resmi açıklama yok. M H P'nin de A K P'nin de Cumhurbaşkanlığında resmi bir açıklaması yok ama kulislerde konuşulan bir iddia bu. Ve bütün planlar bu seçime göre e, ekonomide ve siyasette, kanunlarda, mevzuatta, maaş zamlarında, asgari ücret pazarlığında, E Y T meselesinde, üç bin altı yüz ek göstergede bunun etrafında şekillenecek. yirmi altı Kasım Cuma günü iş adamı Osman Kavala davası var ve tahliye edilebileceğine dair söz verildiği söyleniyor Avrupa Birliği'ne. Çünkü daha önce aktarmıştım, o Kasım'da doluyor. Avrupa Komisyonu Parlamenterler Meclisi, yani A B Komisyonu'ndan bahsetmiyorum. Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi, Türkiye'nin de kurucu üyesi olduğu, bin dokuz yüz elliden bu yana üyesi olduğu konseyden atılma ihtimali var. Atılmasa bile müeyyideler gelebilir. Bunun önünü almak için bir ceza verip yattığı süreyi göz önünde bulundurarak tahliyesi mümkün olabilir deniyor. Ama bu da bir senaryo. Sonuçta mahkeme kararından sonra bunu göreceğiz. Eğer iniş yani gerçekten Kavala tahliye olursa otuz kırk kuruş civarında mevcut seviyelerden bir satış bekleniyor. Doların iki bin yirmi bir sonunda dokuz elli on elli T L arasında kalması sağlanacak deniliyor bu senaryoyu dile getiren hükümete yakın kaynaklar. Gerekirse on altı Aralık'ta sembolik indirim ya da pas geçme kararı verilecek. elli baz puan indirse zaten bu yüz baz puan olarak yansımıştı. O zaman e, yılın sonunda tekrar kurda kar satışları gelebilir. Yurt dışından bavullarla döviz ve altın mı gelecek? Erken seçimin akabinde döviz kurları tekrar serbest bırakılacak. Hani baskı altında tutulacak, sonra yükselecek. Seçim sonrasında doların on üç T L on dört elli T L arasında çıkması ve rekabetçi kur üretim üssü stratejisinin devam etmesi planlanıyor. Varlık barışı ismi altında bavulla para girişi hızlanacak. otuz bir Aralık iki bin yirmi bire kadar uzatılmıştı. Vergi yok, geriye dönük inceleme yok, nereden buldun yok. E, getiriyorsunuz bankaya altınınızı, gayrimenkulünüzü, hisse senedinizi, tahvilinizi ya da doğrudan nakit dövizinizi sisteme, sistemde bu parayı bir anlamda e, aklayabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu Türkiye'nin niye gri listeye indiğine dair verilerden biri de buydu. Seçim ekonomisinin vitrini nedir? Seçim ekonomisiyle ilgili kararlar alacaksınız ama orada borsa, herkes borsaya bakar ve döviz kuruna bakar. Şimdiden bunlarla ilgili hazırlık yapılıyor ki borsa yüksekte tutulacak. Kur da mevcut seviyeden yükseldi ama sonra nasıl düştü denilecek. Hemen hemen her genel seçim faizlerin düşük, tüketimin ve büyümenin yüksek, finansal piyasalarında pozitif olduğu bir atmosferde yapılır. Hükümetler en azından böyle bir atmosferde yapmaya çalışırlar. Ee, yine e, Orada A K P hükümetleri seçim öncesinde Borsa İstanbul'un yükselmesini istedi. iki bin yedi, iki bin on bir, iki bin on beş ve iki bin on sekiz yıllarında seçim arifesinde borsa yükseldi, döviz kurları ya geriledi ya da stabil kaldı. Şimdi o grafiğe gelelim. Az önceki grafiğe bakın. iki bin on beşteki seçim öncesi dolar T L. Dikkat edin, Kasım önce bir yedi Haziran'da yapılmıştı. Çoğunluk elde edilemeyince Cumhurbaşkanı Erdoğan Davutoğlu'na hükümeti kurma görevi vermişti ve kırk beş günde süre, o sürede hükümet kurulamayınca koalisyon erken seçime gitmişti Türkiye. Tekrar seçim tekrarına gitmişti ve bir Kasım'da yapılmıştı. Orada yüzde elli oy almıştı. Bakın ondan önce dolar kuru seçim öncesi Haziran'dan önce yükseliyor, sonra düşüyor. Tekrar bir Kasım'a doğru indiğini görüyoruz ama Kasım'dan sonra hızlı bir şekilde yükseldiğini görüyoruz. Yani tabii ki bugünkü aralıklara göre iki bin on sekizden sonraki yükselişlere göre daha düşük ama sonuçta hükümetler kuru seçimden önce kontrol altına alıyorlar. A K P'nin daha önceki seçimlerde bu refleksini biliyoruz. Peki borsa seçim öncesinde nasıl oluyor? Borsa sonuçtan emin olursa seçimden önce uçuşa geçiyor. Bakın Haziran öncesi uçuş. Orada e, koalisyon kurulamayınca hükümet belirsizliği kırk kırk beş gün sert bir düşüş var. Ama bir Kasım'dan itibaren tekrar e, bir Kasım'a doğru bir yükseliş, sonrasında satışlar geliyor. Çünkü e, hükümetle ilgili beklenti satın alındığı için gerçekleştiğinde de satılıyor. Hikaye satın alınır, gerçekleştiğinde satılır. E, dolayısıyla borsa seçim öncesinde yüksekten uçacak. E, ama ama yani sonuçta az evvel ifade ettim, yurt dışında e, Fed'in doların patronunun vanayı kıstığı, faiz artışına gideceği, doların bütün para birimleri karşısında değer kazandığı bir e, senaryo var. O kadar kolay değil. Dolayısıyla tehlikeli noktalara götürmemek lazım. E, hükümetin burada artık kırmızı çizgileri çoktan geçtiğini, artık balatalardan yanık kokusu gelmeye başladığını idrak etmesi lazım. Sırf seçim var diye piyasalarda ciddi bir bozulma olmayacak. iki bin on sekize kadar hükümet kurulacak mı endişeleri sebebiyle bist yüz değer kaybediyordu. Seçimin akabinde güçlü bir iktidar beklentisi her zaman seçim öncesinde bist yükseldi. Ancak bu defa Covid on dokuz salgını Fed'in makas değişikliği var. Tabii bu sefer başkanlık seçimi olduğu için ya Cumhur İttifakı kazanacak ya da Millet İttifakı kazanacak. Yani yüzde elli biri yakalayan birinci ya da ikinci turda mevcut Cumhurbaşkanlığı kabinesi sistemi ile yola devam edilecek. Her ne kadar Millet İttifakı parlamenter güçlendirilmiş parlamenter demokrasiye geçiş vaadinde bulunsa da o da iktidara gelse, onların adayı da iktidara gelse önce bu şekilde seçilecek. Sonra gerekli anayasa değişiklikleri, referandum ya da mecliste bu iş halledilebilirse ondan sonra işleme geçilecek. Dolayısıyla evet, siyasi sistem açısından borsayı destekleyen bir parametre var. Hatta Erdoğan sonrasını şimdiden borsa satın alıyor değerlendirmeleri var ki bu çok yanıltıcı bir bilgi. Sonuçta anketlerde e, hem Cumhur İttifakı'nın hem Millet İttifakı'nın oyları başa baş. Evet, Millet İttifakı aradaki farkı kapatarak bu noktaya geldi. Bu çok önemli. Ekonomik krizin faturası hükümete kesiliyor. Oyları düşüyor ama Erdoğan'ın Bahçeli ile birlikte ekonomik olarak yapmaya hazırlandıkları hamlelerin seçmen sosyolojisi üzerinde etkisi olacağını unutmayalım. H D P kapatma davası hala Anayasa Mahkemesi'nin önünde. Nasıl bir karar çıkacak? Seçimden önce çıkacak mı? Bu da önemli. Yabancı ile bıyıklı yabancı karıştırılmasın. Seçim öncelerinde, seçimden önce borsanın yönünü belirleyen tek faktör seçim değildir. Ee, dolayısıyla yabancı portföy yatırımları en önemli belirleyicidir. Bu seçim öncesinde ise yabancılar bekle gör politikasını benimsiyor. Evet, yabancı giriyormuş gibi Londra'dan gösteriliyor ama bunun bıyıklı yabancı olduğunu görüyoruz. Ancak tavşan atlet olarak bıyıklı yabancı sermaye girişi hızlanacak. Bir de diğer tarafta bir ilginç bir açıklama geldi Ukrayna'dan. Ukrayna İstihbarat Dairesi Başkanı, Savunma Bakanlığı İstihbarat Dairesi Başkanı Kiril Budanov dedi ki Rusya iki bin yirmi ikide Ukrayna'ya saldırmak için hazırlık yapıyor ve doksan iki binden fazla Rus askeri Ukrayna sınırlarında dolaşıyor. İstihbari bilgiler Amerikalı istihbarat kaynakları tarafından da teyit edildi dedi. Ocak sonu ya da Şubat başı geniş çaplı saldırı hazırlığı içerisindeler. Tabii Rusya'nın bunu böyle bir şeye girişip girişmeyeceğini bilmiyoruz ama dünyada savaş ihtimaline dair Bloomberg'deki savunma sanayi endeksindeki veriler son sekiz yılın en düşük seviyesinde olduğunu gösteriyor. Umalım ki böyle bir sıcak çatışma bizim bölgemizde, Karadeniz'de çıkmasın. Bu bizi de etkiler. Türkiye'nin NATO üyesi olarak Rusya'ya karşı alınacak kararlarda Türkiye'yi de bağlar. Dolayısıyla bu krizin içinde seçime doğru böyle bir hamle bizi de zor durumda bırakır. Umalım ki böyle bir savaş çıkmasın. E, ama e, gerçekten e, bir planlı bir şekilde bu kurun on iki liralara doğru gidip sonra düşürüleceğine dair Birleşik Arap Emirlikleri'nden, Katar'dan, Libya'dan, Azerbaycan'dan yüklü miktarda para getirileceğine dair iddialar tekzip edilmiyor, teyit edilmiyor. Ama gelen paraların on üç on dört milyar dolarla ifade edilmesi ilk sekiz ayda, son dört ayda da bir o kadar gelebileceği anlamına geliyor. O yüzden hani bundan sonra herkes bu çerçevede riskini göze riskleri planlayarak hareket edecek. Ben son söz olarak İngiliz şair Eliot'un şu sözüyle bitireyim programı. Yalnızca çok ileri gitmek riskini, gitme riskini göze alanlar bir kişinin ne kadar ileri gidebileceğini tahmin edebilir, bulabilir. Programın sonunda verdiğiniz destek için hepinize çok teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bana videonun hemen altta katıl butonuna tıklayarak ve Patreon üzerinden desteklerinizi ulaştırabilirsiniz. Çarşamba akşamı yine aynı saatte karşınızda olmak ümidiyle hoşçakalın.